Teyzeciğim nasılsın? İyi, belediyeden geliyoruz, yemeğini getiriyoruz. Var mı bir ihtiyacın, eksiğin, gediğin? Bir ihtiyacın oldu mu? Biz buraya yemek getirdiğimizde alır söylersin. Biz evinde kal, biz getiririz ihtiyacını. Selamünaleyküm. Teyzeciğim nasılsın? Nasılsın?
Allah'a şükür.
Ya belediyeden geliyoruz, yemeğini getirdik.
İyi, sağ olun.
Var mı bir ihtiyacın, eksiğin, gediğin?
Allah razı olsun, sağ olun.
Bir şey ihtiyacın oldu mu bize söyle, biz getiririz. Sen evinde kal, tamam mı?
Oldu, sağ olun.